Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazardan aldığım bezelyeleri ayıklamakla meşgulüm. Bezelyeyi çok seviyoruz ailecek. Bayılıyoruz. <clears throat> Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Resmen terapi yani. Artık bezelyeler çıktı arkadaşlar. Sizler de alıp difrizinize atabilirsiniz. Gayet organik bezelyeler ve ayıklaması, temizlemesi gayet çok kolay. Ben öncesinde bezelyelerimi tek tek ayıklıyorum. Sonrasında yıkayıp biraz suda bırakıp bir süzgeçte kurumasını bekleyip birkaç saat sonra difrize buzdolabı poşetlerine koyup muhafaza ediyorum. Dilerseniz saklama kaplarına da koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz, nasıl arzu ederseniz. Ama ben genellikle poşette saklıyorum. Gerek yemek içinse, gerek pilav içinse hani istediğim miktarda alabiliyorum. Saklama kaplarını da çok seviyorum aslında difrizde ama onlar biraz yer kapladığı için pek kullanamıyorum. O yüzden poşetler her zaman tercihimdir. Tabi ara ara sakladığım tabaklarda şeyler de oluyor. Ama difrizimde yer kalmayınca çok üzülüyorum. Çünkü kalan yemeklerimizi, elimizde kullanılacak ne varsa her zaman difrizde saklıyoruz. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bayılıyorum ya. Resmen.